Şimdi Miraç'a sıra geldi çocuklar. Tutayım ben. Tuttum. Miraç sımsıkı tut oraya, sarıl, sımsıkı sarıl.
Sımsıkı, tamam mı?
Biraz geriye götür Miraç'ı. <laughs> Miraç sımsıkı tut. Tamam, fazla götürme. Miraç bırakma, olur mu? Fazla götürme ya. Tamam, biraz getir, sen getir. Tamam, bırak şimdi. <laughs> Oo. <laughs> Şimdi geri döndü. Aferin sana Miraç. Aferin.
Tamam hadi ver.
Hadi, hadi gidiyoruz. Aferin sana, çak, çak bakalım.
Yine bineceğim.
Tamam ama onlar biniyor, sıra onların.
Ben yine.
Yine mi binmek istiyorsun? Tamam, o zaman sıranı bekleyeceksin, tamam mı?
Ben onu
Al bakalım.
Hadi gel, yeter, hadi yeter ya, getir.
Evet hadi yeter anneciğim, başka bir yere de gidelim, olur mu? He? Başka bir yere tırmanmaya gidelim. Hadi Miraç'cığım gel, buradan sana neyi göstereceğim, gel. Hadi anneciğim. Sana bir şeyler göstermem gerekiyor. Miraç hayır, kardeş geldi. Ne yapıyorsun? Gel buraya. Çarpacak şimdi sana. Hadi parka gidelim hadi. Tamam bak bak kardeş nasıl geldi. Çok iyi. Wow, bunlar alışık. <laughs> Gördün mü anneciğim? Tamam, onlardan sonra sen bineceksin, tamam mı Miraç? Bir kere daha binsin Miraç. Çok istiyor. Yine alayım çocuklar. Herkese merhaba. Bakın biz güzel bir parka geldik. Miraç şimdi burayı tırmanacak ve daha sonra kaydıraktan kayacak. Anneciğim parkla kıyafetlerin çok uyumlu oldu. Buradan git, şuradan. Önce şuraya elini koy, sonra şuraya ayaklarını koy. Evet. Ay kıyamam, yapamadım. Hadi bakalım Miraç, haydi. Ha gayret. Pes etmek yok. Evet. Bir dağcı gibi tırmanacaksın. Evet. Aferin. Aferin anneciğim. Aferin sana. Hadi şimdi kaydıraktan gel. Neredesin? Buraya gelir misin? Aa, dürümüm <laughs> varmış oradan. Neye bakıyor Miraç? Süpersin. Aa, onunla mı döneceksin? Onunla dönebiliyorsun Miraç ama tutman lazım kendini.
Miraç dikkatli ol. Anneciğim ondan sallanamazsın. Sallanabilecek misin? Tam otur. Otur. Heh. İyice tutunman lazım. Hadi gel örümcek ağına tırmanmaya gidelim. Nereye gidiyorsun? Ay anneciğim dikkatli ol. Dikkatli ol. <laughs> Çok iyi. Hadi dön. Hadi gel burayı tırman Miraç. Gel. Koş buraya koş. Koş buraya. Gel. Nereye gidiyorsun? Tırmanman gerekiyordu orayı. Bu da nasıl bir şey? <laughs> Bebekler için anneciğim. <laughs> Gel. Hadi neye biniyorsun? Aa çocuklar gördünüz mü? Oradan gitmiyorsun, oradan gitmiyorsun. Düşersin, gel. Gel götürelim seni, gel. Koş. Koş ona bin. Dur Miraç, ortaya girme, ortaya girme anneciğim. Ortaya girme, bekle şimdi, bekle, bekle. Bekle anneciğim.
Hadi gel.
Anneciğim sırayla biniyorlar. Gel. Gel biraz gezip gelelim. Gel sırayla biniyorlar. Anneciğim. Anneciğim çık oradan. Gel. Gel gel. Tamam çık. Arkadaşın gelecek. Gel bakalım. Babamız gelip bindirsin bizi, tamam mı Miraç? Sıraya girin şimdilik. Gel. Gel.
Hadi
Hı hı, ama sırayla. Kızlar binsin daha sonra.
Hadi gel yeter. Hadi gel.